Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizler için Netflix'in en iyi filmlerini bir araya getirdik. İkinci film dışında bütün filmlerin Oscar adaylıkları var. İkinci film de 2020 yılında yayınlandığı için önümüzdeki Oscar törenini beklememiz gerekiyor. İyi seyirler. Arkadaşlar merhaba. Birinci filmimiz The Irishman. Yönetmeni Martin Scorsese. Referans olması için yönetmenin diğer filmleri arasında Casino, Sıkı Dostlar, Köstebek, New York Çeteleri ve Zindan Adası gösterilebilir. Filmin oyuncu kadrosunda Robert De Niro, Al Pacino ve Joe Pesci gibi yıllardır mafya filmlerinden tanıdığımız aktörler görev alıyor. Filmin konusu Robert De Niro'nun canlandırdığı Frank Sheeran karakterinin hayatına odaklanıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda görev almış eski bir asker olan Frank Sheeran, savaştan geri dönünce Bufalino ailesi için tetikçilik, dolandırıcılık yapmış ve aynı zamanda işçi sendikası memurudur. Film genel olarak Frank Sheeran'ın hayatına odaklanır. Filmde ayrıca büyük bir sendika başkanı olan Jimmy Hoffa'nın da ortadan kaybolması anlatılıyor ki Jimmy Hoffa hikayesi zaten başlı başına büyük bir olay. Önceden de filme konu olan karakteri merak edenler ayrıca 1992 yapımı Hoffa filmini izleyebilirler. Film genel mafya filmi havasında ağır bir tempoda ilerliyor. Son zamanlarda bu tarz filmlerin azlığını da göz önüne alırsak bence son zamanların en iyi mafya filmi diyebilirim. Biraz uzun olması sizi yorabilir ama bazılarınızı sevindirebilir de. Film için söyleyebileceğim diğer nokta, aksiyon sever arkadaşlar tatmin olmayabilirler ama sırf kadrosu için bir şans verilmeli diye düşünüyorum. İkinci filmimiz The Trial of the Chicago 7, Türkçesi Chicago Yedilisinin Yargılanması. Yönetmeni Aaron Sorkin'dir. Kendisi genellikle senarist olarak başarılı işlere imza atmış. Yönetmenlik kariyeri nispeten yeni sayılır. Fakat çektiği iki filmin de IMDb puanı oldukça yüksektir. İlk filmi Molly'nin Oyunu, IMDb'si 7.4'tür. İkinci filmi bu film IMDb'si 7.9'dur. Kısacası yönetmenin kariyerine hızlıca bakarsak Sosyal Ağ, Kazanma Sanatı, Steve Jobs and Molly's Game bilinen işleridir. Filmin oyuncu kadrosunda Eddie Redmayne var. Fantastik Canavarlar ve Jüpiter Yükseliyor'dan tanıyabilirsiniz. Sacha Baron Cohen var. Borat ve Diktatör filmlerinden hatırlayabilirsiniz. Jeremy Strong, son zamanlarda Succession dizisini izlediyseniz oradan hatırlayabilirsiniz. Filmin ana konusu Vietnam Savaşı'nı durdurmak isteyen birkaç grubun Chicago'daki Demokrat Parti Ulusal Kongresi sırasında başlattıkları protestolar sonucunda 7 kişinin mahkeme salonunda beraber yargılanmasını temel alıyor. İlk filmimiz gibi bu filmde hitap etmeyen kesim için itici olabilir. Ama bu videomuz genel olarak Oscar adayı veya adayı olma potansiyeli olan filmler olduğu için aksiyon filmleri bu listenin dışında kaldı. Diğer videolarımızda sadece aksiyon filmleri ile ilgili bir videoya yapabiliriz. Eğer isterseniz yorumlara yazarak bize bildirebilirsiniz. Üçüncü filmimiz Marriage Story. Yönetmeni Noah Baumbach'tır. Yönetmenin diğer filmleri arasında Suda Yaşam, Meyerowitz Hikayeleri gibi filmler var. Filmin oyuncu kadrosunda Scarlett Johansson ve Adam Driver var.
What I love about Charlie, he loves being a dad. He loves all the things you're supposed to hate, like waking up at night.
Scarlett Johansson'ı tanımayanınız yoktur büyük ihtimalle. Fakat Adam Driver'ı ise maskesiz belki tanıyamayabilirsiniz diye maskeli fotoğrafını koydum.
He never lets other people give him what he wants to do.
Kendisi Star Wars filmlerinden yeni Darth Vader çakması arkadaşımız.
He's incredibly neat.
Arkadaşlar film evlilikleri bitmiş olan bir çiftin boşanma aşamasında yaşadıkları ile ilgili bir dram.
He's brilliant. He's very competitive.
Charlie New York'ta tiyatro yönetmeni, Nicole ise bir oyuncu.
And Cassie, you then can handle it.
Rol alacağı televizyon dizisi için Los Angeles'a taşınmak istiyor.
I just get nervous. I'm sorry.
Charlie ise New York'ta kalıp kendi kariyerine devam etmek istiyor ve bu anlaşmazlıklarla beraber evlilikleri yavaş yavaş yıkılmaya başlarken sizi de filmin içerisine çekmeyi başarıyor.
What do you mean, like take it back? Charlie and I are getting a divorce, Mom. You can't be friends with him anymore.
Film gayet başarılı, izlemenizi tavsiye ederim.
Dördüncü filmimizin adı The Two Popes. Yönetmenin ismi Fernando Meirelles.
What is that It's Regalo.
Yönetmenin en iyi filmini tanınırken diyebiliriz. Gerçekten çok güzel bir film.
Your gardener gave it to me.
İzlemenizi kesinlikle tavsiye ederim.
You're very popular.
Asıl filmimize dönersek The Two Popes'un kadrosunda Anthony Hopkins ve Jonathan Pryce var.
I just try to be myself. Whenever I try to be myself, people don't seem to like me very much.
Anthony Hopkins'in Odin'in kendisi olduğunu biliyorsunuzdur zaten.
Confidential church documents were allegedly leaked to the press.
Jonathan Pryce'ı ise Karayip Korsanları'ndaki şu ve Game of Thrones'taki şu fanatik rahip rolüyle
Misconduct among the clergy.
I hope this business is not too distressing.
tanıyabilirsiniz. Rahip rolü oynamakta tecrübeli bir aktör diyebiliriz kendisi için.
Run away with the world.
Filmin konusuna kısaca gelirsek Katolik Kilisesi'nde iki karşıt görüşlü güç sahibi adamın arasındaki rekabeti konu ediniyor.
I can no longer condone. I struggle to do what must be done, but I lost.
Papalık unvanına sahip son iki kişiyi merkezine alıp Katolik Kilisesi etrafındaki gerçek olayları irdeliyor.
Popes can't resign. If you do this, you will damage the papacy forever. Sit on the chair of St. Peter.
You're mistaken. You are.
Silence! I cannot play this role anymore.
Reform needs a politician. It's not me who needs to be satisfied. It's 1.2 billion believers.
Beşinci ve son filmimiz arkadaşlar Roma. 2018 yapımı film 91. Oscar ödül töreninde en iyi yönetmen, yabancı dilde en iyi film ve en iyi görüntü yönetimi dalında tam olarak 3 adet Oscar kazandı. Filmin yönetmeni Alfonso Cuarón'un bilinen filmleri arasında Gravity, Harry Potter Azkaban Tutsağı gibi filmler var. Oldukça başarılı bir yönetmen. Filmin konusu Meksika'nın orta sınıf ailelerinin yaşadığı Roma mahallesinde bulunan bir evde hizmetçi olarak çalışan genç bir kadının etrafında dönüyor. Film siyah beyaz arkadaşlar. Konusu biraz önce söylediğim gibi basit fakat etkili bir hikayeye sahip. Bu tarz filmler, özellikle siyah beyaz filmler hoşunuza gidiyorsa hiç kaçırmayın, direkt izleyin derim. Şahsen ben filmi izlerken bitirmekte zorlanmıştım. Neden beni zorladığını hatırlamıyorum fakat filmi çok da sevemedim ve tekrar izlemedim. Ama bu sizin de beğenmeyeceğiniz anlamına gelmiyor. İzleyip kendiniz karar verin derim. Sonuçta son filmimizin 3 adet Oscar heykelciği bulunuyor. Sizin için hazırladığımız 5 filmlik öneri videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi seyirler.